İnsanların böyle bir şaşkına dönmesi lazım. Ya Allah'ım nasıl bir şey bu ya? İnsan ölmüş, anısı başka birinde tezahür ediyor.
Peşine düşülecek bir bilgi.
Demek ki bilinç yaşıyor, deneyim bir yerde devam ediyor. Burada bir anomali olarak ortaya çıkmış çocukta. Ama burada şöyle bir şey var. Bu reenkarnasyonu göstermez. Bu doğada bir anomali. Normal olmayan bir şey. Zaman
Ya da biz henüz adını koyamadık hocam.
adını koyamadık ama adını şöyle koyuyoruz. Geçmiş yaşam hikayeleri anlatan çocuklar. Bu kesin bir şey. Bazen karşı cinslerde doğumlar da var. Yani diyelim ki ölen kişi erkek, anısını anlatan kişi erkek olmayabiliyor. Bu ne demektir? Bu insanların anlattığı, çocukların anlattığı hikayeler doğru. Diyelim ki beş bin kişi böyle hikaye anlattı. dört bin dokuz yüz doksan dokuzu yalan. Bir tanesi doğru ve hiçbir tane açık bulamıyorsun. Olağanüstü bir doğruluğu var ki bir sürü var böyle vaka. Birisi ölmüş, aradan iki sene geçmiş, iki sene sonra doğan bir çocukta bu anılar tezahür ediyorsa o zaman şunu da söyler. Zaman dediğimiz o eksen gerçek değil.